Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Sizinle beraber bir tane olasılık sorusu çözeceğiz. A Y T'de karşımıza gelebilir. O halde hazırsanız başlayalım. Özdeş dört beyaz, üç kırmızı ve üç yeşil topun bulunduğu bir torbadan geri konulmamak şartıyla art arda birer kez üç bilye çekiliyor. Buna göre çekilen toplardan birinin beyaz, diğer ikisinin beyazdan farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Sevgili gençler, bir kere olasılıkta biz şunu bilmemiz lazım. P A olasılık neydi? İstenen durum bölü tüm durum. İstenen durum dediğimiz şey arkadaşlar, bizden bir tane beyaz, iki tane de farklı renkte olma olasılığı. Biz buna ne diyelim arkadaşlar? S A diyelim. İstenen bu. Peki S E nedir? Tüm durum. Yani, e, toplamda kaç bilye varsa bizden kaç tane çekilmesini istiyorsa biz o kadar e, seçme yapacağız. Şöyle ki öncelikle S E'yi bir bulalım. Yani tüm durum dediğimiz şey nedir? Tüm durum şey dediğimiz şey, madem ki biz üç bilye çekeceğiz, kaç bilye arasından? O zaman toplam bilye sayısı dört artı üç artı üçten ne yapacaktır arkadaşlar? on bilye. on bilyeden arkadaşlar bu on bilyeden üçünü ne yapmak lazım? Seçmemiz gerekiyor. İşte buradan S E'miz dediğimiz şey onun üçlü kombinasyonu. Şunu şurada bir halledelim sevgili gençler. on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı bir. Sevgili gençler, şuradan dokuz ile üçü sadeleştirdim. Şuradan üç, sekiz ile ikiyi sadeleştirdim dört. Ne geldi? on çarpı üç çarpı dört geldi. Şimdi geçelim arkadaşlar S A'ya. Peki S A dediğimiz şey nedir? S A dediğimiz şey arkadaşlar bizden istenen, yani çekilen toplardan birinin beyaz. Çekilen toplar kaç tane topumuz beyaz var? dört tane topumuz var. dört tane beyazdan bir tane çekeceğiz sevgili gençler. Evet, dört tane toptan bir tanesini çekiyoruz arkadaşlar. Şuraya yazayım. dört tane toptan bir tanesini çekiyoruz. Geriye kalan toplar farklı renkte olacak ve bunların da iki tanesini çekeceğiz. O zaman geriye kalan kaç top kaldı?
Arkadaşlar üç buradan, üç de buradan altı. Bu altı tane toptan da arkadaşlar iki tane seçmemiz gerekiyor. İşte burada istenen durum bu. Peki tüm durum neydi? Tüm durumda şurada onun üçlü kombinasyonu on çarpı üç çarpı dört olarak bulmuştuk. Bunu hesaplarsak bizden e, olasılık değerini aslında hesaplamış oluyoruz. Buradan dördün birli kombinasyonu arkadaşlar dört çarpı altının ikili kombinasyonu altı çarpı beş bölü iki çarpı bir bölü arkadaşlar on çarpı üç çarpı dört. Peki sevgili gençler, buradan sadeleşme işlemine gidersek e, buradan şu dört ile şu dördü sadeleştirdik. Şuradan altı ile ikiyi sadeleştirirsen üç. Buradaki üç ile buradaki üç birbirini götürdü arkadaşlar. Buradan beş bölü pay kısmında beş, payda da on oldu ve beş bölü ondan bir bölü iki olasılık değerine ulaşmış olduk. Arkadaşlar umarım bu videoda sizlere faydalı bir içerik sunduk. Olasılık sorusunu sunduk. Ha, bir sonraki videoda hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.